Herkese merhaba arkadaşlar. Biz Uykusuz Oyunculardan Kadir, yanımda Ali. Ali merhaba de.
Merhaba.
Tamam. Chapter on, evet. Çok iyi. İyi bir giriş yaptık. Ali.
Kadir bende çok çok ses geliyor.
Ali. <laughs> Sopa.
Ananı!
Çüş lan, beni korkuttun hayvan herif.
Oğlum arkamda dolanmış. Allah mı da? Kadir neredesin?
Arkandayım, dur bekle. Sopanı al eline, sopanı al.
Kadir şarjörüm bitti.
Kazığını al.
<laughs>
Tabi bitirirsin, bekle biraz. Oyunun sesini Oyunun sesini kısacağım, dur.
Ananı amına. Ben de bekle.
Tamam yeter. Almış eline sopayı. Çık.
Kadir önce sen.
Lan kork ya, korkak ya. Dur. Dur.
O, o buldum. Kadir kol.
Şırınga. Şırınga aldım.
Hayır.
Ha. Oha abi ya.
Koltuğu sana.
Daha oyuna başlamadık ya, dur ya.
Kol. Bekle bekle ben de ben de.
Iıı, bu ne lan? Ah. Ah lan lan lan.
Kadir bekle.
Ah. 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 Öl. Öl. Ha.
Kadir bir şey diyeceğim.
Ha.
Kayıtta mısın şimdi?
Ben e evet evet kayıttayım.
Kadir kayıtta mısın?
Evet.
Bak gel koltuğumu al çünkü beni bir oyundan atlıyoruz, boşa gitmesin, gel al.
Neredesin?
Bilmiyorum, ben de seni kaybettim. Korkuyorum.
Arkandayım, arkandayım, arkandayım.
Bak.
Ver. Bekle.
Allah'ım.
Çok iyi. Bu ne lan? Al.
Kadir artık buraya sanki hatırlıyorum ya.
Oynam oynamıştık bir ara lan.
Gel. Bekle.
Bekle. Bekle, aşağıda.
Kapıyı.
Aşağıda bir şeyler olabilir. Charger, şırınga bir sürü.
Bana da ver oğlum, bana da şöyle ver. Bana lazım.
Eee, tamam.
Şarjör ver bana ya.
Charger yok sana charger. Sana nah charger. Seni oyundan atıyor. <laughs> Gel çık. Gidiliyor.
Beni bekle, beni oyundan atıyor.
Gidiliyor yavaş.
Bekle beni.
Buraya dikkat et. Bu Ali buraya hatırlıyorum ben. Sana tek diyeceğim şey e.
Motorlu kadar.
E motor. O motorlu adam gelecek. O yüzden acele etme. Yavaş yavaş. Dur, ben burada patlayan şeyler var, onlara bak.
Beni burada patlayanları iyi.
Lan! Ha öldü, tamam.
Allah'ı yok. Lan yardım et.
Kadir bekle öldükten.
Öldüm bro. Öldükten sonra mı geliyorsun? <laughs> Ali ya gitti her şey Ali ya, salak ya.
Hadi oğlum ya. Babasının oğlu ne? Kadir. Kadir.
Lan iki tane geldi. Oh no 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 no. Ya bak öldüm. Abi biz bu turda bayağı öleceğiz.
Lan artık pompalı al. Al.
Lan! Koş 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 koş.
Al silahı al.
Dur abi bekle. Ali bunlar tecavüze uğruyormuş gibi bağırıyor. Motorlu. Motorlu.
Öldüm. Nereye kurtarıyor? Öldüm.
Şırıngan var lan eşek.
Canım bir be.
Şırıngayı kullan.
Beni bekle.
Bir bok yok lan buralarda.
Gel. Be.
Tamam gel gel bırak bırak gel.
Gel oğlum gel.
Yukarı çıkıyoruz haydi. Motorlu.
Beni bekle. Neredesin? Ben de gittim.
Ben merdivenlerdeyim gel.
Işık açtı.
Motorlunun yanına gitme. Motorlu.
Kadir korkuyorum.
Valla ben çok mutluyum. Pompalı shotgun haydi.
Al ben demin almıştım. Pompalı sesleri. Al silahları pompalı.
Ver onu. Haydi. Bu ne lan?
O biraz sert duruyor.
Git motorluyu çek.
Ben çağırayım Kadir çağırıyor.
Bekle. Yavaş.
Çağırdım. Gel hadi artık.
Durmuşum.
Çağırdım. Kadir.
Öl! Öl! Öldü, Allah'ımı öldürdüm.
Ya pompalı. Bir.
Ali senin mikrofonuna şey yapayım. Lan!
Kadir
Kim ateş ediyor?
arkanda Kadir Kadir.
Lan Allah'ım kay. Bir bok görmüyorum. Ol. Ol. Öl. Kim bu lan? Öldürdü. Allahsız.
Tamam. Kadir.
Dur geliyorum dur. Dur dur.
Kadir.
Simon niye bize vuruyor ben onu anlamadım. Ne ateş ediyorsun lan, Allah'a yok. Öl. Vur lan. Ne oldu lan?
İndi.
Elektrik gitti. Ha. Öldürdük tamam. Ama benim ama, ama benim hiçbir şeyim kalmadı.
Benim de. Benim kafamda.
Buradan değil. Keypad diyor. Keypad falan yazıyor. Buradan değil.
Nerede işte? Buldum ben.
Dur bekle bekle. Bir yer biliyorum, oradan gideceğim.
Ben merdiveni buldum.
Kol. Kol da. Lan kapı kapı.
O.
Anne.
Kadir neredesin? Kadir neredesin? Kadir anlama Kadir.
Abi kol diye sevindim. Kursağımda kaldı ya, bu ne ya? Lan çık Ali bu oyundan çık ya.
Kadir neredesin? Neredesin?
Beni böyle bir banyoya attı. Böyle amuda kalkmış. Allah çarpmış insanlar bana saldırmaya çalıştı.
Neredesin?
Yukarı geliyorum dur. Hı.
Ya Kadir burada üç tane saldırıyordu Allah.
Gel.
Gel burada. Şey basıyor.
Bundan değildi lan.
Neredesin?
Gel gel.
Burada bir yer çökmüştü hani galiba.
Buradan buradan. Ee buradan işte.
Ha evet. Ananı.
Lan geldi. Öl. Siktir git. Hoş. Hoş. Abi öldüm ya.
Kadir gel beni al.
Öldüm öldüm.
Ha iyi.
Gel beni al mı? Nah sana baklava. Geldi. Öl öl öl. Geber. Öl. Öldü tamam hadi. Koş hadi. Lan gene. Öl. Tamam. Ali yavaş. Çüş. Çüş. Yavaş dedik. Vur dedik, öldür değil.
Kadir kapı yok.
Lan bak hala kapı diyor. Adam geldi ağzıma sıçtı. Öl. Öl lan. Öl. Lan öldüm. Öl. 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 Öl.
Kadir ben önden gideyim bence.
Abi benim canım bir.
Allah!
Kadir şırınga vardır buralarda. Gel neredesin? Neredesin?
Ben arıyorum.
Kadir neredesin ya?
Arıyorum şırınga var mı yok mu? Hayır ben böyle oyunun
Yapımcı sana sesleniyor.
<laughs> Ananı.
Selam söyle anana.
Lan geri girdik içeriye. Yok çık çık geri da. Aa harbi harbi gel gel. Burada bir kapı vardı, onu açalım.
Kadir buraya hatırlıyorum. Kadir çıkma Kadir yok git.
Çık çık gel, zaten canım bir. Bir iki. Lan dur lan.
Sen öldün. <laughs>